Merhaba, bugün oynayacağım oyun Amok Koşucusu. Bu oyunu Steam'de gördüğümde çok mutlu oldum çünkü Türkler yapmış bu oyunu ve malum sebeplerden ötürü Türkler oyun yaptıkları zaman genelde belli bir takım oyun türlerine birazcık hapsolmuş durumdalar. O da çok anlaşılabilir bir şey. Yani atıyorum bir G T A gibi bir ne bileyim Assassin's Creed gibi bir oyun yapmaya kalksalar o bilgi birikimi de çok henüz oturmuş değil ya da o kadar uzun süre geliştirilmesi gereken bir projeyi destekleyecek bütçeler de henüz ortalıkta yok. Dolayısıyla haklı olarak insanlar biraz daha küçük projelere yöneliyorlar. Bu Amok Koşucusu'nun beni sevindirmesinin sebebi hem yani sevdiğim bir oyun türü hem de biraz daha cesaretli bir iş. Yani o biraz daha ufak çaplı oyun türlerinin dışına çıkmaya çalışmışlar. Daha zor bir takım şeylere girişmişler. Tabii ki mükemmel bir oyun değil. İlerleyen noktalarda çok eleştirilerim de olacak. Ama bu eleştirileri yani oyunu boklamak için yapmadığımı anlatmaya çalışıyorum. Yani takdir ettiğim cesaretli güzel bir ilk adım olmuş. Çok memnun oldum.
Excuse me. I really wanted to get along.
Şimdi bu Stefan Zweig'ın aynı isimli Amok Koşucusu isimli kitabından uyarlama bir oyun.
You I am letting
Bir yere kadar inanılmaz derecede sadık kalmışlar hikayeye.
stay.
Bir noktadan sonra tabii ki kitaptan ayrılıp kendi hikayelerine devam etmişler ki bu olması gereken bir şey.
I You don't bother.
Yani birebir kitaba sadık kalsalar ortada doğru dürüst bir oyun olmaz.
لا.
Bu mesela şu anda şeyi, kitabın ilk otuz kırk sayfasını görüyoruz. Birazcık hızlı geçilmiş tabii ki orası. Çünkü kitapta hikaye şöyle anlatılıyor. Bir tane karakter var. Bir işte gemide yolculuk ediyor. Vay efendim çok canım sıkılıyor. Vay efendim uyku tutmuyor. Ben güvertelerde gezdim. Vay efendim gemide gizemli bir yolcu var falan filan derken işte bir otuz kırk sayfanın sonunda nihayetinde bu gizemli yolcuyla bir şekilde baş başa kalıyor ve gizemli yolcudan hikayesini dinlemeye başlıyor. Kitabın anlattığı asıl hikaye o gizemli yolcunun hikayesi. Bu ilk otuz kırk sayfayı şu anda bu bankta oturdukları sekansla geçmişler. Hakikaten çok oyunlaştırılacak bir şey yok.
You should Saf.
Buralar falan bayağı şey. Bu adam hakikaten doktor, hakikaten başta anlatmak istemiyor.
This is the last Has been
İşte bir anlatmaya çalışırken bir acı çekiyor. Ben rezil bir herifim falan filan diyor. Oralar falan bayağı orijinal metne sadık. Burada mesela hemen adamla ilgili bir bilgi alıyoruz. Bu gerçekten doktorluk lisansını kötüye kullandığı için böyle tam hatırlamıyorum Hindistan'da mıydı bir yerdeydi, böyle doğuda bir yerde bir kolonide doktorluk yapmasına izin veriliyor. O da böyle torpille adam sokarak falan, falan araya. Oyunun ilerleyen noktalarında bir takım düşmanlarla karşılaşacağız. O düşmanları da işte o Amok Koşucusu mefhumuna yedirmek için böyle bir arka plan hikayesi gibi bir şey yapmışlar. İşte bu semptomları arasında bilinç kaybı ve buna bağlı saldırı eğilimi var diye. Yani hem metne sadık kalıp hem kendi şeylerine geçebilmek için.
Bu tarz şeyler de yapmışlar. Bunlar da güzel dokunuşlar falan filan derken şimdi bir tane kadın geliyor kliniğe.
Really? This time?
Buralar dediğim gibi baya baya kitabın aynısı. Baya kitabın aynısı ama işte sonunda bir cümlede bir hata yapmışlar. O kadar fahiş bir hata ki onun ne olduğunu görebilmeniz için burayı çok hızlı geçmeyeceğim. Biraz bu adamla kadın arasındaki diyaloğu biraz takip edebilmeniz için yavaştan alacağım.
Doctor. Popping in on the rounds. But when I get off that station, I thought you should pop by.
Hakikaten kadın işte böyle bir size uğrayalım dedik falan filan diye geliyor. Lütfen odamda devam edelim.
I've heard a lot of things about you.
Tabi yazımda bazı şeyler var, sıkıntılar var.
You're really the deputy.
Ben mesela ilk oynadığımda bunu İngilizce oynamıştım. Burada bir hata çok göze çarpmıyordu.
The governor is unbelievable.
Yani işte kadın böyle biraz havadan sudan konuya giriyor. Ee, adam bir şey yapıyor. Bir valiye bir müdahalede bulunuyor. Onun bacağını kurtarıyor. Baya bir ün salıyor böyle bir çevrede. Kadın da işte sizin de şeyiniz diyor, ününüzü duyduk diyor. O yüzden size geldik diyor falan filan. Dediğim gibi birebir kitapla aynı. Vay işte siz niye böyle... Bu şeyde bu arada adam. Bu batılıların çok olmadığı bir noktada, yerli halkın çok yoğunlukta olduğu bir noktada onu falan eleştiriyor. Siz niye işte şey değilsiniz diyor. Böyle uzakta diyor, duruyorsunuz falan filan diyor da adeta bir ayı gibi yaşıyorsunuz nedir ya?
Side.
Yani ne bileyim bir, böyle bir edebi eserden uyarlama yapıyorsunuz. Hani adeta bir münzevi gibi yaşıyorsunuz. Toplumdan kendinizi soyutlamışsınız gibi böyle daha tatlı ifadeler varken adeta bir ayı gibi yaşıyorsunuz. O inisiyatifi kim aldı çok merak ediyorum.
I like it here. There are such nice books.
Buralar falan da dediğim gibi kitapla birebir aynı.
I could read them all.
Kadın başta hemen lafa girmiyor. İşte böyle havadan sudan, aa şey masanızdaki nesneler, aa kitaplarınız falan diye lafı biraz dolandırıyor molandırıyor, bir şeyler yapıyor.
No thanks. We don't have much time. Let's just be Ah, I see you're selling coats as well. You have many clients.
The honor to be
Şimdi burayı tam okumak istiyorsanız
Oh, it's nothing serious.
I just
birazcık böyle durdura durdura okursunuz. Gene nispeten hızlı geçeyim de.
No.
Kadın işte bir takım şikayetlerini sıralıyor.
In fact,
Adam da doktor olarak muayene etmek istiyor.
I know of those.
You took
Ama kadın muayeneye çok yanaşmıyor.
I don't have
Ben diyor semptomlarım bunlar, sen bana güven diyor.
I'm sure I have bothered you.
Sorry, but uh,
Şeyi de anlatayım. Bu kadın e, oralarda hani yetkili bir abinin karısı ve herifi boynuzluyor. Herifi boynuzladıktan sonra da hamile kalıyor. Tabii bu hamileliğin kimse tarafından öğren-, öğrenilmeden sonlandırılması gerekiyor. O yüzden doktora gelmiş ve şey, e, kürtaj da yasak. Şeyde o yüzden de çok açıkta konuşmuyor ikisi de.
Of course.
Burada doktor anlıyor meseleyi. İşte çocuğunuz var mı? Evet diyor.
well,
O zamanlarda da benzer durumlarla karşılaştınız mı?
I
Evet, kadın yani hamile olduğunu şey yapıyor, itiraf ediyor burada.
forgive me.
Be.
Kalp rahatsızlığını kontrol etmek istiyor.
I do not
Gene muayene ettirtmiyor. Yani kadın aslında kürtaj istiyor ama kürtaj istiyorum demeden çok böyle ima yoluyla bunu anlatmaya çalışıyor.
that I don't want to waste my time T V.
Herif de anlıyor.
You have to
Şey yapmayın diyor. Hani bir ima da etmeyin, açıkça söyleyin ne istediğinizi diyor.
Stand ask what you got
You want to get rid.
that.
Konuşuyorlar. Kürtaj yasak olduğu için
I I do know
You also know.
kadın diyor ki işte anneyi tehdit eden bir durum varsa kürtaj yasak değil, hatta önerilen bir durum da olabilir diyor.
I
Ama işte ona bir sebep sen uyduracaksın diyor.
Then you'll like
Can I ask you?
Neden bana geldin? Çünkü beni tanımıyorsunuz. Kadın uzakta bir yerde yaşıyor.
that you don't know.
Bilinmesini istemiyor.
And you
Ve rüşvet teklif ediyor bu yasa dışı kürtajı yapmak için.
I'll make up for the loss.
I want you to be killed.
Ücret ne belirlediniz? on iki bin.
Of twelve thousand.
Avrupa'da ödenebilir biçimde. Buralar falan birebir aynı kitapla.
You pay cash or in euro.
on iki bin mi? Bu paraya yapmam.
How much do you want?
Ne istiyorsunuz? Para karşılığında istediğiniz yerine gelmeyecek diyor.
That's what
Yani bunu yapmak istemiyor musunuz?
So you're saying you don't want to do this?
Buraya kadar aynı. Şimdi kitapta, kitaptaki şeyi de çok beğenmedim. Kitaptaki motivasyonu da biraz tırt buldum. Adam burada şey yapıyor, gurur yapıyor. Kadının bu tavırlarına birazcık şey oluyor. Yani hem uyuz oluyor hem etkileniyor bir yandan. Kadının daha şey odaya ilk girdiği andan itibaren. Ve şey yapıyor, o kadının gururunu biraz böyle kırmak istiyor. Kendi doktorluğunu böyle koymak istiyor. Hep şey yapıyor. İma etmeyi bırak diyor. İstediğini yapacağım diyor en sonunda. Rüşvet de istemiyorum, para da istemiyorum senden. Sen, yani yardımcı olmak isterim sana diyor. Tek istediğim senden diyor. İma etme diyor. Benden istediğin şeyi açıkça ve dürüstçe söyle diyor. Tek isteğim bu diyor. Çok büyük bir şey değil. Ama yani sonrasını özellikle daha çok beğenmiyorum ama hadi tamam, biraz daha makul. Şimdi oyunun son cümlede orayı nasıl yanlış anladığını ve nasıl bok ettiğini görüyoruz hikayeyi. Çünkü bir de yani bütün bu olayları aslında tetikleyen şey Giriş kısmı. Bu kadının şimdi peşinden koşmaya başlayacak biraz sonra. Neden peşinden koşacak? Olayın şeyi burada. Düğümü burada. Para karşılığı değil, evet.
Not for long at least.
Başka ne isteyebilirsiniz?
What else could you possibly want?
Açık olmanızı, dürüst olmanızı istiyorum. Ben sadece doktor değilim.
Patient.
Özel yaşantım. Adamı amsalak yapmışsınız lan.
And
Ya bunu okudum. Bir dakika ne oluyor dedim. Çünkü ben kitabı okumuştum.
time for that.
Üzerinden birkaç ay geçmişti.
No, I'll never do that.
Ondan sonra oyuna geçtim.
I'm not daft.
Ve bu sahneyi yaş şey bu sekansı geçtikten sonra şey yaptım. Ulan dedim, ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Ben mi okurken dikkatli okumadım? Ben mi yanlış anladım? Döndüm kitabın o kısmını tekrar okudum. Ve hakikaten bu kadar salakça bir şey değil ya. Adam yani böyle kürtaj yaparım ama seks. Böyle geri zekalıca bir şey teklif etmiyor.
Ha, kitaptaki motivasyonu da çok beğenmedim dediğim gibi. Orada şeydi işte kadının hali, tavırları, geri adım atmaması, gururu falan böyle bir etkiliyor. Ee, bana açıkça söylersen yaparım diyor. Kadın kabul etmiyor, gidiyor. Sakın beni takip etmeyin diyor. Kadın gider gitmez de adam böyle onun bu tavırlarından, gururlarından, kadına yardımcı olamamış olmasından, o ne bileyim ya buralar kasıyor ya, neden kasıyor bilmiyorum da. O şövalyeliği yapamamış olmaktan ötürü çok etkileniyor ve kadının peşinden gitmeye karar veriyor. Şimdi ben hani çok konunun uzmanı olmadığım için birazcık saçmalayabilirim ama benim gördüğüm kadarıyla özellikle böyle işte bin sekiz yüzlerin sonu, bin dokuz yüzlerin başı o dönemlerin edebi eserlerinde böyle bir geri zekalılık var. Yani iki tane karakter bir tane ortak tanıdıkları aracılığıyla bir mekanda denk geliyorlar. Saçma sapan bir şeyden ötürü bir ortaklık, ortak nokta bulup şak diye birbirlerine aşık oluyorlar. Yani diyorum ya, ilk defa tanışmışsın bir mekanda. Mekanda dedim de hani bir, bir adamın evi. İki, de, iki tane şey ortak arkadaşı var bu ikisinin. Evine davet etmiş bir şekilde denk gelmişler adamla kadın falan filan. Böyle konuşuyorlar konuşuyorlar. Adam işte gördüğü bir tablodan bahsediyor. Kadın da aa evet evet o tabloyu ben de gördüm diyor. Bilmem ne, böyle sudan bir sebeple bunlar birbirlerine hemen aşık oluyorlar. Ve şey de değil yani hani böyle ilk görüşte vuruldum, ilk görüşte çarpıldım, çok etkilendim falan da değil. on dakika sonra kapıdan çıkıyorlar. Kapının önünde birbirlerine böyle ömür boyu bağlılık yeminleri etmeler, hemen evlilik planları yapmalar, aman efendim sensiz yaşayamamlar, kızın başına bir şey gelince adamın yataklara düşmesi bilmem ne derken cıvık cıvık bir şey, aşk hikayesi yazıyorlar. Yani demek ki bu o dönemde yaşayan bu edebi yönü kuvvetli adamların sosyal beceriksizliğine çok bağlıyorum. Hani insan içine girip doğru dürüst insan ilişkisi yaşayamadıkları için böyle mi oluyor zannediyorlardı bilmiyorum ama bu şeyi, tavrı görüyorum. Bu, bu arada da yani ne yaptınız siz ya hakikaten? Ger- gerçekten mi? Şu dönem şeyinde abi şeyi dolduralım. Bu tren istasyonu çok çıplak olmasın, birkaç ilan milan bir şeyler yapıştıralım deyip de yapıştırdığınız şey şu mu hakikaten? O da çok enteresan. Şimdi konuya geri döneceğim de bu arada kadın şey tabii adını adını söylemiyordu tanınmamak için, hiç kendisiyle ilgili bilgi vermedi. Adam da onu bulmaya çalışıyor derken Yüce Allah'ın bir hikmeti olarak boy boy posterlerini görüyoruz kadının. Kim olduğunu hemen anlıyoruz bu şekilde. Yani kadının da böyle her yerde posterleri, afişleri, bilmem neleri varken tanınmak istemiyorum ayağına böyle adını söylemeyip gizemli gizemli kaçmaları falan filan, onlar da biraz abes duruyor ama neyse artık. Oyunun... Aa, bisiklet gitti mi?
Two miles later,
Bisikleti kaybettik. Burada oyunun şey olduğu kısımlar tabii biraz daha böyle açık dünya oyun olmaya çalıştığı kısımlar. Böyle bir harita var. Şehirde gezebiliyoruz. Şimdi eve gitmemiz lazım. Artık bisikleti kaybettiğimiz için tabanvayla gideceğiz. Yani dolayısıyla o kitaptaki şeyi de çok beğenmedim. Motivasyonu da çok beğenmedim. Vay gururundan etkilendim ve bir anda aşktan gözüm kör oldu ve bütün kitabın geri kalanındaki adamın motivasyonunu ona bağlamaları çok saçma. Bu adamın, ya adam hakikaten ayı gibi yaşıyormuş. Bak başta o çeviriye mi diyeyim artık, metin yazarlığına mı ne diyeyim. Anam çarpıldık lan, ilk defa oluyor. Daha önce çarpılmamıştım. O ilk baştaki metin yazarlığına biraz laf etmiştim ama adam haklıymış. Hakikaten ayı bu. Resmen şey yaptı. Anlarsın ya e, e, e falan diye böyle şey. Seks teklif etti ya kürtaj karşılığı. Vay ayı. Arada tabii böyle ara ekranlarda bir hoş hoşluk olarak Stefan Zweig'tan bir takım aforizmalar da konmuş. Ama şey çok kötü ya, şu yükleme süreleri çok uzun. Şimdi özellikle bir şey geliyor, sekans geliyor. Orada birkaç kere öleceğim ben yine büyük ihtimalle ve hani on saniyede falan ölüyorum. Becerene kadar ve hani on saniyede bir şu şeyi beklemek birazcık yoruyor adamı. Şu yükleme süresini beklemek adamı yoruyor. Oyun bu arada kasıyor ya. Ben bunu dört K kaydedeyim diye heves ettim. Sonra video kasıyor diye vazgeçip tekrar normal H D'ye döndüm ama bazı noktalarda kasıyor. İşte atıyorum ilk doktorun ofisinde falan ne yaparsanız yapın. En düşük ayarlara bile getirseniz şeyi, grafik ayarlarını mutlaka bir kasıyor. Yani o artık şeyden biraz oyunun optimizasyonuyla ne bileyim bölümlerin yüklenmesiyle falan alakalı bir şey büyük ihtimalle. O, o yüzden ona çok yapacak bir şey yok.
It's a small town.
Ondan hoşlandım fakat yaptığı bütün hesaplar gibi o da. Bununla konuşabiliyor muyuz acaba?
I don't know. Businessman.
Görmek için en bas. Bu sefer çarpılmadan eve gitmeye başlayacağız. Şu anda bir yürüme simülatöründen çok daha fazlası yok.
Departed from platform.
Yani işte evrene dair bir takım şeyler, bir amok koşucusu, bir salgının ortaya çıktığı, insanların saldırganlaştığı, bilinçlerini kaybettiğiyle ilgili falan bir takım bilgiler aldık. Ama onun dışında amsalak bir hayvan olduğumuz ve yani kadına seks teklif ettiğimiz yetmediği gibi bir de rızasının hilafına peşine düştüğümüz, stalkladığımız, hakikaten ayı lan bu adam. Adam şey gibi ya, cancellanmak için elinden geleni yapıyor. Ve evet, ilk düşman şeyimiz. Şeyi güzel aslında. Düşman saldırısını atlatmak için Q'ya bas. Bunu beceremeyeceğim. Çünkü bir de çok salak bir şey var burada.
Adam koşmaya başladıktan sonra o menü çıkıyor. Şu tuşa bas, bu tuşa bas diye. Ben o menüden çıkana kadar herif ağzıma sıçıyor. Bir de Q tuşuna basarsan bu atakları savuşturabilirsin diyor ama hiç işe yaramadı yani. Bütün Q'larda yedik baltayı.
Show yourself.
Kulübede saklan. Tabi burada şeyi de hikayeye güzel yedirmişler. Yani durduk yere birisinin saldırısına uğruyoruz. Bir hani bir aksiyon, gerilim bir şey yaşadık. Niye durduk yere saldırıya uğruyoruz? Hikayede bir açıklaması var. Yani bu bizden kaynaklı bir şey değil.
How? We.
Böyle bir salgın var.
Your windows.
Bunların kafa gidiyor ve önüne gelene saldırıyorlar. Dolayısıyla orada da hikayede bir tutarsızlık yok. Şeyler de çok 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 kötü değil. Ya tabii ki süper değil ama hani bu karakter modelleri, animasyonlar, bilmem neler falan onlar da çok kötü değil. Bende birazcık şey problemi var. Ghosting problemi var. Onu da görüyorsunuz şurada. Neyse adam gitti herhalde buradan. Aa, hakikaten ayı ya. Hakikaten ayı ya. Adam tekmeleyerek kapıları falan açıyor. Özür diliyorum. Metin yazarından özür diliyorum. Tam bir hayvan bu. Lan. O neyse adamın beni kovaladığı sekansı tek seferde geçebildim. Geçen seferin aksine bu beni çok sevindirdi. Şimdi evimize gidiyoruz. Şey de hoş tabii ki burada etkileşime geçebileceğimiz her şeyin şöyle bir işaretlenmesi, bizi manyak gibi aratmaması. Burada yine arka plan hikayesini dinliyoruz biraz. Salgına dair, olaylara dair işte cinayetler var, bilmem neler falan filan. Gazeteyi okuyalım. Gazetede de evet, hastalık, salgın yayılıyor. Şehrin ya da evrenin artık ne derseniz oyunun geçtiği evrenin genel durumu ile ilgili bir bilgi sahibi de olduk. Bir üstümüzü başımızı toparlayıp çıkmamız gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam bakayım şurada bir aynaya bakacaktı. Bakmadı. Canı sağ olsun. Hah, üstümüzü giye üstümüzü giyelim. Giydik mi? Paltoyu da al. Hı. Arabanın anahtarı da şurada. Arabanın anahtarı şurada. Hı. Ya alsana güzel kardeşim. Nicholson'ların evine git. Neden? Bu Nicholson'dan şey yapacak galiba. Ben sesimesi de biraz kıstım. Şeyi de çok okumuyorum. Metinleri de çok okumuyorum şu anda ama. Bu Nicholson tanıdığı bir eleman sanırım. Aa, bu salgın hastalığa dair mi? Peşine düştüğü kadınla mı ilgiline bir fikir almak için şeye gidiyor. Tanıdığı arkadaşının yanına gidiyor. Burada ufaktan bir şey tadı alıyoruz. Mafya serisi tadı alıyoruz. Eski model otomobillerle açık dünyada yaldır yaldır gezeceğiz. Şimdi biz şuradayız. Ta şuraya kadar gitmemiz gerekiyor. Çünkü Nichols Bey ebesinin nikahında oturduğu için Tabii burada bazı insanlar biraz daha şey yapmayı tercih edebilirler. Bu oyunun dünyasına biraz daha girebilmek, biraz daha ait hissedebilmek için daha gerçekçi bir şekilde araba kullanmayı tercih edebilirler. Ben öyle bir insan değilim diyecektim de ben gerçekte de arabayı böyle kullandığım için öküz gibi vurdu. Çok şeye halal getirmedik yani, o oyunun içine girme hissiyatına çok halal getirmedik. Gidelim. Bunlar hoş detaylar. Yani şeyi her zaman için sormak mümkün. Yani bir açık dünya yapmak için, bir araba kullanma mekaniği eklemek için harcanmış bir vakit, bir çaba var. Buraya harcanan kaynaklar acaba oyunun başka bir öğesine harcanıp daha ufak çaplı ama daha kaliteli, daha dolu dolu bir oyun yapılabilir miydi? Yoksa bu şekilde biraz daha böyle farklı farklı unsurların oldu. Yani böyle bir numarası yok. Ha belki şey vardır, dediğim gibi oyunu bitirmedim. Bir arabayla bir kovalama sekansı mekansı daha enteresan şeyler de çıkabilir. Ama şimdi bunu yaptığınız zaman işte hem bir araba mekanikleri hem işte o trafik, trafikteki diğer araçların yapay zekası falan filan. Buraya bir geliştirme süreci gidiyor. Onu acaba böyle mi kullansak, öyle mi yapsak, bu bir karar meselesi. Ama bir yandan da şey de güzel ya. Yani böyle bir hikaye kısmı var, bir aksiyon kısımları var. Daha da aksiyona gireceğiz yani. İşte bir gerilim kısımları var derken bunlar birazcık böyle monotonluğu kırıyor. Yani bir araba kullanıyoruz, bir şey oluyor. Dediğim gibi o monotonluk bir kırılıyor. Burada da mesela aslında çok saçma bir şey. Yani ne gerek var? Ama böyle bir mini puzzle yaparak yine o monotonluğu kırmışlar. Farklı farklı şeyler yapıyoruz. Yani bir yürüme simülatörü olmasındansa oyunun, ki değil. Yürüme simülatörü olmasındansa böyle değişik şeylerle monotonluğun kırılmasını tercih ederim. Da ne yaptığımı hiç bilmiyorum ya. Bir yandan konuşacağım derken bayağı saçma sapan işler yapmış olabilirim. Ama yapmamış da olabilirim. Sen şimdi biraz daha sağa gidiyorsan ben çok mutlu olacağım. Bir sağa daha gidiyorsan tamam. Tek belki burada eleştirebileceğim nokta, ya şu puzzle özelinde eleştirilebilecek olan nokta, bu tarz bulmacalarda genelde şey vardır. Yatay ve dikey konteynerları görüyorsunuz ya, genelde yatay konteynerlar sadece yatay, dikey konteynerlar sadece dikey hareket eder. Ben de ilk başta bu varsayımla hareket ettiğim için bulmacayı çözmekte biraz zorlanmıştım. Ama sonra şunu fark ettim. Bunu böyle sola da hareket ettirebiliyoruz. Mantıken neden olmasın? Ama işte o oyunun kendisine dair olmayan, oyunun dışındaki bir takım varsayımlardan benim bu oyunda yapmam gereken, daha doğrusu yapabileceğim şeylere dair varsayımlarım etkilendiği için bir bocaladım ve şeyde oldum. Ha bu da oluyormuş ya falan diye. Evet. Yani burayı ne bileyim bir yandan da tabii insan şeyde düşünmeden edemiyor. Yani arabayla geçmesek olmaz mıydı? Demin şurada yoldan geçtim ya, trafik tıkanmış. Arabayla ya yürüsek olmaz mıydı? Bu bulmacayı çözmesek olmaz mıydı bilmiyorum da. Bu saatten sonra artık yürümeye üşendiğim için zaten kesin arabayla gideceğim de. Evet, Nicholson beylerin evi burası. Videoda çok uzamasın, bu birinci bölüm olsun. Zaten öyle bir yarım saat, bir saatte bitecek bir oyun gibi de değil. Burada kaldığımız yerden devam ederiz. Daha sonra görüşmek üzere. Hmm. Son kontrol noktasından yükle. Allah bilir orası neresi. O yüzden ha. Bak iki adım atmasam bir sürü şeyi tekrar yapacaktım. Kayıt aldık, tamam. Bir dahaki bölümde buradan devam edebiliriz. Görüşmek üzere.